Selamlar Ali, ben Mythical Merchant. Bugün oyuncu çeşitlerinden bahsedeceğim sizlere. Masanızda ne gibi oyuncular görebilirsiniz Dungeon Master olduğunuzda veya şu anda Dungeon Master'sanız ve bu oyuncularınızı mutlu etmek için, birlikte beraber keyifli vakit geçirmek için onlara neler sunabilirsiniz, nasıl bir iletişim içinde olabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Fakat hepsinden önce şunu belirteyim, bu videoların bu sene değişmesinin sebebi Patreon'dan ve Discord'dan gelen istekler üstüne oldu. Yeni Dungeon Master çok fazla olduğunu görüyorum ve arkadaşlar sürekli sorular soruyorlar. İşte oyuncularımla nasıl başa çıkarım, işte şuna nasıl hazırlanırım, N P C nasıl yaratırım falan gibisinden. Zaten Discord'da bununla ilgili kanallar açtık. Onun dışında destek olan herkese de Patreon'dan destek olanlara da çok teşekkür ediyorum. Konuyu çok uzatmadan bu sene neler yapacağız? Önümüzdeki birkaç ay boyunca oyuncularla ilgili, Dungeon Master'larla ilgili özellikle D M'lere yönelik bir sürü video gelecek. Bunları çekeceğim, editleyeceğim ve zamanlayacağım. Bu videolara erken erişmek istiyorsanız Patreon'dan destek olabilirsiniz. Şimdi konumuza geri dönecek olursak bugün size sekiz tane oyuncu çeşidinden bahsedeceğim. Birinci oyuncu çeşidimiz Power Gamer oyuncu çeşidi. Bunu özellikle Discord'da oyuncu arıyorsanız, girdiğinizde diğer Discord kanallarında oyuncu arıyorsunuz, çok fazla görebilirsiniz. Bu tarz oyuncular genellikle karakterlerini mümkün olan en yüksek güçlü hale getirmeye çalışırlar. Bu oyuncular oyunu iyi bilirler ve biraz tecrübeli oyunculardır genellikle. Oynadıkları klaslarda genel işte Wizard, Paladin gibi çok fazla hasar çıkartabilecek, Sorcerer ile multi klaslar yapılabilecek falan böyle değişik fikirleri olan ve sayıları yüksek görmeyi seven oyunculardır. Bu oyuncular masanızda varsa aslında bütün oyuncular fark etmeksizin asla oyuncularınıza şunu söylemeyin. Ya ben zaten işte, e, karakterin şeyin, düşmanın canını kendim ayarlıyorum. Sen istersen yirmi vur, istersen altmış vur. Bunu kesinlikle söylemeyin. Bu oyuncular bunlardan nefret ederler. Özellikle Power Gamer olan oyuncular bundan nefret ederler. Zaten birçok Power Gamer olan oyuncu aslında daha öncesinde Dungeon Master'lık tecrübesi olan oyunculardan da oluşuyor. Sizin onların karşısına çıkardığınız yaratığı az çok biliyor olacaklar. O yüzden bu şekilde e, sahtekarlık demeyelim de değişiklik yapmak yerine onları başka şekillerde mutlu edebilirsiniz. Mesela onların karakterleri için özelleştirilmiş magic itemlar ya da büyüler sunabilirsiniz. Örneğin diyelim ki Wizard Blade Singer oynuyor. Ona güzel bir kılıç verip bu kılıcın özelliğine Action Surge ekleyebilirsiniz. E bu ne olacak? Onun hasarını bir anda çok fazla arttıracak. Abi homebrew bir şey veriyorsun, benim hasarım çok fazla yüksek artacak. Bunu belki bir tık hani konuşabilirsiniz önceden. Arkadaşlar siz rahat olun, ben ayarlayacağım gibisinden. Zaten challenge rating ile alakalı konuşamadım bir video yapacağım. Savaşlarda karakterlerle ilgili böyle işte nasıl monsterları ayarlarsınız diye. Her neyse bu e, Power Gamer, güç tutkunu olan oyuncularla baş etmenin, onları mutlu etmenin en büyük yöntemi, en güzel yöntemi onlara daha fazla güç vermektir. Şuna da dikkat etmeniz lazım. Bu oyunculara verdiğiniz güç diğer oyuncularınızı güçsüz hissettirmesin. Yani herkese aşağı yukarı eşit derecede güç vermeye çalışın. Ve bu arkadaşınızın diğer oyuncuların üstünde baskı kurmaması için de dikkatli olun.
Ee, Power Gamer sadece hasar olarak olmak zorunda değil. Örneğin bütün sosyal encounter'larda öne çıkan bir e, oyuncu çeşidimiz olacak. Role player dediğimiz. Onu da bir nebze Power Gamer olarak düşünebiliriz. Çünkü her işte yalan zarında, her ikna zarında başarılı olmanın yöntemleri var teknik olarak. O yüzden yani neredeyse diyelim, onları da birazdan anlatacağım. Son olarak bu Power Gamer olan oyuncuyu mutlu etmenin diğer bir yöntemi de kullandığınız zorlayıcı yaratıklar vardır. Bu zorlayıcı yaratıkları defalarca kullanın. Mesela işte üçüncü seviyede çok zorlandıkları bir yaratığı onlar beşinci seviyeye geldiğinde üç tane o yaratıktan koyun. Mesela diyelim ki bir ork boss kullandınız. Bu ork boss onları üçüncü seviyedeyken çok zorlamıştı. Sonra aradan zaman geçti, ilerlediler, işte o ork boss'un da işte patronuyla e, savaşacaklar falan. O patronun minyonları o ork boss'un çeşidinden olabilir. Böylece o kişi, o power gamer olan arkadaş görecektir ki oha biz ne kadar güçlenmişiz, süper, çok iyi hissedecektir kendisini. Genelde masada böyle kişiler olduğu zaman onları challenge etmek için daha zorlu yaratıklarla savaştırmak gerektiğini söyleyebilirim. Fakat bunu yaparken de diğer oyuncuları tek vuruşta öldürmemeye de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki oyuncu çeşidimiz aksiyon alan oyuncu demişim. Bu aksiyon alan oyuncu genellikle oyunun duraksamasını pek sevmez. Böyle roleplay'ler araya girdikçe bekler, çok fazla konuşmayabilir. Bir an önce bir şeyler olsun der. İşte bütün düğmelere basayım bir şey olsun, oyun eğlenceli geçsin. Veya ne bileyim artık ilerlesin hikaye hızlı bir şekilde bir şey yapalım. İşte tavernacıyla konuşurlar, direkt kendisi gider konuşur. Evet görevi ver abi, nereye gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Hadi tık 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 koştura koştura gitme gibi huyları olabilir bu aksiyon alan oyuncuların. Bu tarz oyuncular için hikaye içinde sık sık hızlı yapılabilecek aksiyonlar ekleyebilirsiniz ve ona vereceğiniz ayrı bir şey olabilir. Genelde rogue'larda görüyorum ben bunu. Rogue oynayan karakter kendisi herkes uyuduğu zaman ben çıkıp bir şeyler yapacağım. Gece bir yerlere hırsızlığa gideceğim falan. Ya da işte bir N P C'ye gıcık olmuştur. O N P C'ye gidip işte gece onu rahatsız edeceğim vesaire tırnak içinde gibi şeyler görebiliyoruz. Yani oyun ilerlesin, işte abi görev nerede, şurada, tık tık hemen gidelim onu yapalım. At alalım, at hadi abi ne yapıyorsun, işte diğer oyuncu alışveriş yapıyordu. Der ki tamam ben at aldım hadi gidelim gibi. Ee, burada birazcık bu aksiyon alan oyuncuyu e, dizginlemeniz gerekebilir ama onu mutlu etmek için de bu aksiyonları almasına izin vermeniz gerekiyor. Daha akıcı, daha hızlı yanıtlar bulmanız gerekiyor onun oyun çeşidine göre. Ve Dungeon Master biraz zorluyor bu oyuncular. Çünkü hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorlar. Siz diyorsunuz ki abi bir güzel bir roleplay günü olsun. Ama bu arkadaşlar genellikle geliyorlar. Abi hızlı bir şekilde ilerleyelim, taverna boş ver. Görev ne tavernacı? Aa işte yazıyor mu orada? Alayım, okey tamam. Beyler hadi gidiyoruz. Siz orada tavernada odaları hazırlamışsınızdır, betimlemeleri yazmışsınızdır falan. Bu oyuncular bunları birazcık atlayabilirler. Masanızda böyle bir oyuncu varsa gittiğiniz o rahat olacak yerlerde de onun ilgilenebileceği şeyler koymanızı tavsiye ediyorum. Diğer bir oyuncu çeşidimiz izleyici olan oyuncular.
Benim genellikle masada ilk gördüğümde e, hadi oynasana falan, e, sen neler yapıyorsun falan gibi sorduğum oyuncular oluyor bunlar. Ama bu oyuncular üstünde baskı hissetmeyi pek fazla sevmezler. Mesela Critical Role'da birinci ve ikinci sezon, özellikle ikinci sezonu izlediğiniz zaman orada Ashley Johnson'ın çok izleyici rolünde kaldığını görüyorsunuz. Onlar da gerçi hepsi sürekli rol değiştiriyorlar aslında. Ee, ama zaten masada da böyle olacak. Bir oyuncu bir çeşitte sürekli kalacak diye bir şey yok. Zaman ilerledikçe, masa değiştikçe kişiler değişebiliyor. Ben de gittiğim bir masada izleyici olabiliyorum çünkü çok güzel oynuyor arkadaşlar. Diğer gittiğim bir masada aksiyon alan oyuncu olabiliyorum çünkü sıkılabiliyorum. Her neyse, bu izleyici olan peki nasıl davranır? Oyunu diğer arkadaşlar oynarken izler, dinler, hafiften eşlik eder, çok fazla karar vermek istemez. Ve hikayeyi, bu role play'leri bir e, kitap gibi okumayı, film gibi izlemeyi sever bu oyuncular. Bunların üstüne çok fazla baskıyla gitmeyin arkadaşlar. Onlar zaten diğer arkadaşlarınızla konuşun, o oyuncuyla değil. Deyin ki ya işte onu da arada bir dahil edelim. İşte Ashley Johnson'ı da arada bir dahil edelim <laughs> gibisinden söylerseniz hani onlar zaten ona pas atacaktır, onunla birlikte roleplay yapacaklardır. Ve bu oyuncu aynı zamanda hikayenin ilerlemesiyle ilgilendiği için, daha doğrusu nereye gideceğiyle ilgilendiği için izleyici olan oyuncu birçok not alırlar. Aa şöyle olmuştu, böyle olmuştu falan gibisinden aldıkları notlarla diğer oyunculara da destek olabilirler. Herkes masada her zaman konuşmak zorunda değil. Her zaman izleyici olmak zorunda da değil bu oyuncular. Kötü bir günüdür, o gün çok konuşmak istemiyor olabilir. O yüzden masanızdaki bu tarz oyuncuların üstüne baskıyla gitmeyin. Baskıyla gidip onları sıkıştırıp hadi roleplay yapsana, e senin karakterin neler yapıyor falan gibi düşünürseniz, söylerseniz bu arkadaş birazcık kendisini stresli hissedecektir. Onun zaman zaman sessiz kalmasına müsaade edebilirsiniz. Hikayenin tadını çıkarmasına müsaade edebilirsiniz. Sonraki oyuncu çeşidimiz taktisyen. Taktisyen dediğimiz oyuncu sürekli taktikler yapalım. Abi sen bu büyüyü kestersin, ben bunu yaparım. Şurada sen işte bu bonus action'ını kullanırsın, sen reaksiyonunu kullanırsın. Ben de rogue olduğum için işte iki kere sneak attack vururum falan gibi böyle sürekli böyle oyunun küçük metagame taktikleri yapar. E, bu tarz arkadaşlar. Ama burada dikkat etmeniz gereken şu arkadaşlar. Diğer oyuncuların oyununa karışmamasına, özellikle çok fazla baskı halinde konuşan bir arkadaşsa diğer oyuncuların oyununa, oynama şekline karışmamasına dikkat edin. Çünkü bu taktikleri kurarak diğerlerinin de karakterlerini nasıl oynayacağını müdahale ediyor olabilir bu arkadaş. Örneğin işte sen bana haste castle, sen buna işte invisibility castle, sonra o arkadaş en çok hasarı vuruyor, ben de ona işte fly castleyeyim, ejderhayı öyle öldürelim falan. Evet, bu çok güzel bir taktik ama bunu meta game olarak yapmaktansa kendisinin daha böyle oyun içerisinde yapabileceği, diğer arkadaşlarını ezmeden, kırmadan yapabileceği şekilde yönlendirin. Hatta kendisiyle konuşabilirsiniz. Çünkü farkında olmuyor bazen bu taktik yapan arkadaşlar. Onu da zorlamak için, onu da mutlu etmek için onlara zor challenge'lar, zor savaşlar ve sadece savaş olmayan şeyler, başka taktik yapabilecekleri keşifler, doğada ilerleyip bulabilecekleri, işte mesela haritalar bulurlar. O haritada Gizli bir yerin e, olduğunu öğrenirler. Gidip onu bulmaya çalışırlar falan. Bu tarz şeylerle bu taktisyen arkadaşları da mutlu edebilirsiniz. Bir de eklemek istediğim bir not. Sürekli taktik yapan arkadaşlar genelde role play ile e, gelen dezavantaj ve avantaj zarlarında bazen e, mutsuz olabiliyorlar. Mesela abi bu adam bana çok kötülük yapmıştı. Ben şu an ondan korktuğum için dezavantajla saldırı zarı atacağım diyen bir oyuncuyu duyduklarında abi niye dezavantaj atıyorsun, vur işte o kadar uğraştık falan. Onun senin hasar vurman lazım falan gibi diğer role play ile ilerleyen oyuncuları müdahalelerde bulunabilirler. Buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Ama taktisyen oynaması çok keyifli. Çünkü siz ne kadar bir şeyler koyarsanız karşısına bir challenge olarak yaratıklar olur, işte ne bileyim terrain yani çevre farklı olur, ne bileyim lav geçer art, aradan, işte diğer yerden buz fırlar falan, tuzaklar falan vardır. O hep bir taktik içinde beyni sürekli çalışır, oyuna odaklandığını gösterir. Zaten bizim de Dungeon Master olarak istediğimiz şey oyuncularımızın oyuna odaklanması. Telefonu alıp böyle kenarda bekliyorsa zaten orada bir sıkıntı var demektir. Taktisyen de oyuna en çok odaklanan oyuncu çeşitlerinden birisi. Diğer bir oyuncu çeşidi hikaye yazıcı. Hikaye yazıcı oyuncular oyunu roman gibi anlatırlar. Benim masamda da var böyle arkadaşlar. Oldu da zamanında. Yaptıkları her şeyi böyle bir betimleyerek anlatırlar. İşte diyelim ki John diye karakter olsun. John yavaşça ilerleyip silahını temizliyor. Temizledikten sonra işte ne bileyim bir şeyini çıkartıyor falan. İşte ceketini çıkartıp astıktan sonra yüzünü size doğru dönüyor. Sinirli bir bakış görüyorsunuz. John hiçbir şey söylemiyor. Sonra bekliyor biraz falan. O şekilde betimler, sürekli hikaye yazmaya başlar arkadaşlarıyla. Bir arkadaşı mesela çok basit bir şey söyler. Der ki ben gidip bir tane healing potion alıp geleceğim bu arada D M der. Siz D M olarak bunun önemsiz bir şey olduğunu düşünürsünüz. Dersiniz ki tamam, gidiyorsun healing potion alıyorsun. Sonra hemen John atlar oradan. Sen healing potion alırken ben de geliyorum, senin oradan potion aldığını görüyorum John. Dışarıya çıktığın zaman bakıyor böyle John sana, güzel bir şey yaptın. Bizim ihtiyacımız olacak falan gibi böyle hikayedeki her şeyi anlamlandırmak, derinleştirmek ister. İleride de o mesela potion lazım olduğunda içtiğinde karakter falan der ki böyle sana bunun lazım olacağını söylemiştim, iyi bir karar verdin falan gibisinden böyle. Her neyse <laughs> bu tarz oyuncular olabilir. Yani bolca betimleyelim her şeyi, işte nasıl hissediyorum, işte vücudundaki karıncalanmalara kadar her şeyi anlatır hikaye yazan oyuncu çeşidi. Bir de bu oyuncular genelde karakterlerinin background'undaki, arka planındaki hikayesini de oyuna dahil etmenize bayılırlar. Onları mutlu etmeniz için mesela John'un köpeği öldüyse mutlaka onun geçmişini kovalamasını sağlamanız lazım. Bir yerlerde ne bileyim işte köpekleri birbiriyle kavga ettiren, köpek güreşi falan yaptıran böyle bir çeteler falan olabilir. John bunu gördüğü zaman geçmiş, oha abi D M benim geçmişimi düşünmüş.
Benim için yazılmış yani bu görev. Gidip o çeteleri yenmeliyiz arkadaşlar falan gibi, onu tabii ki roleplay içine sokacaktır. İşte zamanında benim de köpeğim ölmüştü falan gibisinden. Her neyse, artık anladınız siz ne demek istediğimi. Bu tarz oyuncular ki bütün oyuncular karakterlerinin geçmişinin oyunun içerisinde görülmesini çok isterler. Biz o yüzden yazıyoruz karakterimizi. Yoksa ne yaparız? İşte zarları atarız, üç vurdum, beş vurdum geçeriz. Ama hikayeciler ve roleplayciler, onlara da geleceğiz. Bu tarz arkadaşlar genelde karakter geçmişlerini oyunda görmeye bayılırlar. D M dostu dediğimiz bir oyuncu çeşidimiz daha var. Bu oyuncular Dungeon Master'a yardımcı olmak isterler sürekli olarak. Mesela ne demişim? D M dostu oyunculara genellikle hikayenin gidişatını Dungeon Master nasıl istiyorsa oraya doğru yönlendirirler. Mesela siz D M olarak dediniz ki tavernaya girdiniz, köşede bir tane adam oturmuş, kapşonlusunu çekmiş, karanlığın içinde bekliyor, sizi izliyor. Bu oyuncu bunu direkt yakalar, der ki tamam ben o zaman onun yanına gidiyorum. Hani şey demez, tavernaya gidiyorum, tavernacıyla konuşuyorum, beş saat onunla konuşuyorum, adama bakıyorum, bizi mi kesiyor, ne diyor, bilmem ne falan. Böyle uzatmaz yani onu. Siz D M'in neye hazırlandığını yakalar direkt ağzından. Böyle işte D M bunu söyledikten sonra der ki tamam ben onun yanına gidiyorum. İşte merhaba yabancı, böyle böyle biz şunları şunları arıyoruz falan. Sana bir bira ısmarlayayım der. Tavernacıyla ilişkisi o kadardır yani. Anladınız mı demek istediğim şeyi? Önemli olan şeylere odaklanır. Onun dışında masada Dungeon Master'a da yardım edebilirler. Benim masamda bu oyuncular olduğunda çok mutlu oluyorum. Çünkü mesela diyorum ki inisiyatif atıyoruz. Tık hemen herkesin notunu alıyor mesela, direkt ortaya koyuyor. Diyor ki abi sıra bunda bunda bunda. İşte ben monsterları söylüyorum onlara mesela. Monsterların sırasında yazıyor o notların arasına. Devam ediyoruz oyuna. Çok hızlı dönüyor. İşte birisine hatırlatıyor. Diyor ki işte bir sonraki tur senin olacak, sıra sana geliyor. Ne yapacaksın düşündün mü falan. Dungeon Master'a yardımcı oluyor. Bir de bu arkadaşların en sevdiği şey e, hikayeye kendi katkılarını sağlayarak sizle birlikte yönlendirmek oluyor genellikle. Yani mesela siz bir şey yazmışsınızdır, bulmuşsunuzdur. Bu arkadaş onu böyle hafifçe eğip bükmeyi sevebilir genellikle. Size yardımcı olarak tabii ki de yine aynı şekilde. Yani bir troll mağarasına girdiniz, onlarla savaşacaksınız. Eğer ki trollere çok hazırlanmadığınızı, yani roleplay olarak hazırlanmadığınızı fark edip diğer arkadaşlar mesela trollü yakaladınız, sorgulayacaksınız. Sizin orada zorlandığınızı fark etti. Oyuncu direkt şuna karar verebilir. Arkadaşlar bu trollün bir şeyden bildiği yok. Bizim bunun boss'unu bilmemiz lazım. Et, bulmamız lazım. Etrafı araştıralım. Belki bir mektup, belki bir şey buluruz. Bu trolü öldürelim der. Siz o sırada o on beş yirmi saniyede bir dakika içerisinde düşünürsünüz. Ulan çok mantıklı bir şey <laughs> söyledi. Hemen yazalım. Tık tık, evet bu trollün boss'u olması lazım. Mektup işte arkadaki odada vardır. Onlar onu bulurlar falan. Direkt size yardımcı oldu ve ufak şeylerle sizi yönlendirmiş oldu. Birbirinizle paslaştınız. Keşke bütün oyuncular böyle olsa hikayeyi yazmakta. Ama hepsi böyle olsaydı bizi de challenge'layan bir şey olmazdı. Yani oyunun keyfi zaten farklı oyuncularla oynamaktan geliyor.
Dediğim gibi D M dostu oyuncular genellikle size destek olmaya çalışırlar. Sevdiğimiz oyunculardan sonra bir de sevmediğimiz bir oyuncu çeşidi metagamer. Yani metagame ne demek? Sürekli oyunla ilgili bilgileri, dış bilgileri karakterlerinin öğrendiği bilgilermiş gibi anlatan oyunculardır. Mesela kendisi daha önce trollerle savaşmıştır veya Dungeon Master'da troller diyordur ki abi ateş kullanacağız trollde. Metagame yapar. Hiç bunu karakteri bilmeden. Mesela karakteri bir barbardır. Düşünmez bunu yani. Ama oyuncu bildiği için ateş kullanacağız der. altı intelligence gibi oynamaz, on bir on iki intelligence gibi oynar barbarını. O yüzden metagame yapan oyuncular genellikle ben cezalandırmayı tercih ediyorum. E, ne yapıyorum abi? Troll ateşe değil de buza maruz kaldığı zaman canını yenileyemiyor mesela. Çok sinirleniyorlar ama diyorum ki sen de metagame yapmasaydın bundan sonra yapmazsın diyorum. Bir iki kere böyle olduktan sonra uyarıyorum kendisini. Metagame ile karakterini oynamaya devam edersen dış bilgilerinle, işte daha önce öğrendiğin oyunlardaki, masalardaki oynadığın, öğrendiğin şeylerin bilgileriyle karakterinin bilgisiymiş gibi gelip oynarsan bunu, o zaman ben de değiştiririm her şeyi. Bir de yazılı oyunlarda bu arkadaşı yönetmek de biraz zor olabilir. Özellikle Curse of Strahd'ı anlattığım için örnek vereyim. Gelip kendisi asla karakterin ilgisi olmayan bir yerde bir e, item arayabilir mesela. Der ki gelir bilmem neyin arkasına bakıyorum, işte taşların arkasına bakıyorum, arasına bakıyorum, köşesine bakıyorum. Oyunu okumuştur, orada bir şey olduğunu biliyordur, para olduğunu biliyordur, magic item olduğunu falan biliyordur. Gelir bunu özellikle bulmaya çalışır. Sen niye metagame yapıyorsun, onu orada olduğunu bulmaya çalışıyorsun? Yani gerek yok, ben Dungeon Master olarak size zaten onu bulduğunuzda vereceğim. Uygun olduğu zaman da bulacaksınız. Ama bu arkadaş onu bulamazsa mutsuz olur. İşte o kadar adam öldürdük, bir türlü e, loot düşmedi diye daha bulamadığı item'ı da gelip size e, söyler sürekli, böyle başınızın etini yer yani. Karakterlerin karakter sheetlerine bakar, monsterların, yaratıkların karakter sheetlerine bakar. Savaştan önce de bakar, sonra da bakar. Özellikle savaşın başında session bittiyse, yani diyelim ki evet arkadaşlar savaşı önümüzdeki hafta yapacağız. Ee, Ejderhanın savaşını, okey. Plan yapar yapar, ejderhaya gider bakar okur. Abi uçabiliyormuş, bu kadar hasar vurabiliyormuş, bilmem neymiş falan filan. İşte ortalama hasarı sallıyorum yirmi beşmiş. Gelir oyuna arkadaşlarını fitneler böyle falan. Kaçalım, öleceğiz abi, ya da tam tersi güçlülerse biz bunu öldürürüz, işte druid sen şu büyüyü atarsın bilmem ne olur yardırırız falan. Yani metagame yapan arkadaşlar ile oynamak pek keyifli olmuyor. Hatta hiç keyifli olmuyor diyebilirim yani. Karakterin kendisini oynayanlar çok daha iyi. Ki şu anda anlatacağım diğer arkadaş da e, roleplay tutkunu dediğimiz bir oyuncu çeşidi. Bu arkadaşlarla oynamak çok keyifli olabiliyor. Bazen de çok fazla roleplay olduğu için dediğim gibi masanıza göre değişecek bu. Diğer oyuncular, role player olmayan oyuncular geri planda kalabiliyor. Bu roleplay oyuncuları her N P C ile konuşmak, sohbet etmek isterler. Ne bileyim işte birayı aldım, içtim. Alfred sen buralara nasıl geldin, nasıl açtın, çoluğun çocuğun var mı, Bu şeyler vardır ya, otobüslerde sürekli yanındakiyle konuşmak isteyen amcalar veya teyzeler vardır. E sen nereye gidiyorsun bakayım falan gibisinden. Yani bir karavanla bir yere gidiliyorsa bütün N P C'lerle tanışmak ister. Karavanın şoförüyle tanışmak ister. Herkesin geçmişini öğrenmek ister. Atıyorum bir demirci vardır orada. Demircinin işte çoluğu çocuğu olduğunu söylediyseniz, siz hazırlanmadıysanız bile o onun notunu alır. Roleplay olarak önümüzdeki zamanlarda bir şey bulursa aa der abi, mesela oyuncak bulur ya da yaptırır. Gider demirciye götürür, der ki bu oyuncağı sen bana söylemiştin çocuğum var diye. Buldum ben de sana getirdim ya da satın aldım ya da yaptırttım. Sana getirdim, al abi senin olsun der. Aa, demirciyle aralarındaki ilişki ilerler. İşte bu role play yapan arkadaş sayesinde sürekli olarak yeni görevler keşfettirirsiniz. İşte demirci der ki ya işte benim e, dedemin bir tane şeyi vardı, tarifi vardı. Bu tarih tarifi de işte bilmem kim çaldı. E, şurada yaşıyor falan. Mesela bunu getirirseniz size çok güzel kılıç yapabilirim. Bu işte bak çocuğuma bunu getirdin, sana bu kılıcı hak ettin falan ama elimde tarif yok işte. E, bu blueprint dediğimiz muhabbet. Aa öyle mi demirci, süper. Nasıl senin peki baban ne iş yapıyordu, deden ne iş yapıyordu da bu tarifi nereden elde etti? Ayda bir de <laughs> bunun roleplay'ini yapmanız gerekecek. Ama bu sürekli bir aldı verdi girdisi içine dönüşeceği için hikayenizi derinleştirecektir bu roleplay yapan arkadaşlar. Sizin masanızda e, aslında e, yüceltilmesi gereken bir şey. Masanızda neyi görmek istiyorsanız o olduğunda karakterlere inspiration vermeniz gerekiyor. Dungeon Master'ın gücü de buradan geliyor. Ben o yüzden one D and D'deki işte doğal yirmi attın, inspiration kazandığını pek sevmiyorum, kullanmayacağım da. Çünkü dediğim gibi inspiration demek Dungeon Master'ın kendisinin, abi ben masada metagame görmek istemiyorum. O yüzden inspiration vermiyorum metagame yapan arkadaşa. Roleplay görmek istiyorum. Sen benim demirciyle o kadar ilgilendin ki demirciyi tanıyorsun, çocuğunu tanıyorsun, dedesinin hikayesini öğrenmeye çalıştın, onu tanıyorsun. İşte ne bileyim işte demircinin eşi ölmüştür, mezarına gitmişsinizdir, demirciyle bilmem ne. Hani demirci artık sizin bir arkadaşınız olmuştur yani. Sırf sizin roleplay'iniz sayesinde ve bunu yaptığınız için atıyorum ileride bir kale fethedersiniz. Kalenize demirci gelir der ki ben buraları tamir ederim. Ya ben burada çalışırım, sizinle yaşarım falan gibisinden destek olur, bir şey olur falan. O yüzden inspiration veririm karakterime bunları yaptıkça o demirciyle olan ilişkisi ilerlesin diye. Durumsal avantaj verebilirsiniz. Baldur's Gate oyununda görüyorsunuz bunu. Örneğin demirciyi ikna etmek ister, der ki bak biz sana para vereceğiz ama şu an üstümüzde gerçekten para yok. Ejderhayı öldürdükten sonra sana para vereceğiz. Demirci de der ki olabilir falan diyorsa demirci, abi bir ikna zarı atar mısın? Avantajım var çünkü bu arkadaşla geçmişte ilişkiniz yüksek olduğu için. Üstüne bir de kendi ikna zarını atacak. Üstüne bir de kendi persuasion yani iknasının bonusunu koyacak. Yani siz aslında onun kazanmasını istiyorsunuz ama mesela bir iki falan atarsa, totalde on altında kalırsa demirci belki ikna olmamış olabilir gibi.
Ya da siz direkt okey demirci ikna oldu çünkü sen onunla çok ilgilendin, roleplay yaptınız gibi şeyler olabilir. Ya da bu arkadaşlar diyelim ki e, şehre gireceklerdir. Şehirdeki girişteki bu guardlarla, muhafızlarla konuşur, işte sohbet eder, şehirle ilgili bir şeyler öğrenir, muhafızın cebine para koyar falan. Girer çıkar tekrar muhafızla selamlaşır. Yani demek istediğim şey bu. Bu arkadaşları mutlu etmek çok zor değil. Sadece N P C'lerinizi yazarken nereden geldiklerine dikkat edin. Zaten önümüzdeki haftalarda da N P C'ler nasıl yazılır, geçmişi bilmem nesiyle ilgili birçok şey anlatacağım sizlere. Heh, burada bir not almışım. Demişim ki spotlight çalma muhabbeti olabilir. Spotlight çalma demek şudur. Bu roleplay yapan oyuncu eğer ki grubunuzda bir tane ise, diğer oyuncular işte bir tanesi power gamer, diğeri izleyici falansa, roleplay yapan arkadaş sürekli sizinle sohbet halinde olacak. Sürekli oyunun içinde olacak ve siz de onunla oynamak zorunda kalıyor olacaksınız. Diğer iki arkadaş ya da üç arkadaş her neyse, onlar da masaya oyun oynamak için geldiler. Onlar da burada eğlenmek için oturuyorlar. Dolayısıyla bu sahne ışığını çalma durumunu, spotlight'ı çalma durumuna dikkat etmeniz lazım. Roleplay yapan arkadaş combat'ta çok iyi olmayabilir. Diğer bir oyuncunuz combat'ta çok keyif alıyor olabilir. O yüzden session'larınızı düşünürken hepsini dengeli bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Örneğin iki saatlik, üç saatlik bir session oynayacaksanız düşünün abi, bunun bir saati roleplay olur, bir saati combat olur. İşte diğer arkadaşlar da mutlu olur. Bu roleplay yapan arkadaş üzerinden bu sahne ışığını çalmasını engelleyebilirsiniz. Genel olarak kural, oyun atıyorum işte üç saat sürecekse üç oyuncunuz varsa hepsinin aşağı yukarı birer saat totalde konuşup sohbet etmesi, oyundan keyif almasını sağlamaya yönelik. Ama tabii ki işte ilk bir saat A oyuncusu, sonraki bir saat B oyuncusu değil. Hepsini harmanlayarak, karıştırarak, yönlendirerek bir Dungeon Master, bir orkestra şefi olmak gibi bir şey. İşte biraz oradan roleplay'ci, biraz oradan combatçı, biraz bilmem ne falan. Bütün oyuncularınızı mutlu etmek önemli bir şey. Biz zaten onlar mutlu oldukça, masaya geri geldikçe mutlu oluyoruz. Zor mu anlattığım şeyler? Aslında hiç de zor değil. Zaten örnekler vererek anlattım ve sizin de yapabileceğinizi biliyorum. Eğer ki bir şeyler öğrendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Destek olmak istiyorsanız da aşağıda Patreon adresini bulabilirsiniz. Sorularınız için de Discord'a gelebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bir faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.